Babacığım. Canım babacığım benim.
Gel benim bülbülüm. Yine ne var?
Seni o kadar çok seviyorum ki babacığım. Hasretine dayanamıyorum.
<laughs> Çıkar bakayım baklayı ağzından.
Babacığım.
Bir çıkarın olmazsa buraya gelmez.
Ben Fransızca dersi almak istiyorum.
Pekala, sen istedikten sonra.
Ama senin de istemen lazım.
Ne gibi mesela?
Osman Paşa'nın kerimesine ders veren bir Fransız madamı varmış. Osman Paşa'ya rica et.
Bundan kolay ne var? Bana Yaver Bey'i çağırın.
Baş üstüne Paşa Hazretleri.
Beni emir buyurmuşsunuz.
He. Yaver Bey, kızımla dahiliye nezaretine kadar gideceksiniz. Bu kağıdı Osman Paşa'ya verirsiniz. Kızım sizi arabada bekler, neticeyi ona bildirirsin.
Baş üstüne Paşa Hazretleri.
Yaver Bey. Ha, az kaldı unutuyordum. Sana yeni yaverimi tanıştırayım. Binbaşı Kemal.
Ah dedim babacığım.
O nasıl laf kızım? Kırılan bardak olsun. Sen hiç üzülme, şimdi temizlerler. Yaver Bey, şu kağıtları alın.
Affedersiniz.
Bu kağıtları derhal alakalı mercilere sevk ediniz, sonra da kızımla gidersiniz.
Baş üstüne Paşa Hazretleri.
Dahiliye nezaretine çek. Küçük hanımefendi hazretleri, beni lütfen bekleyiniz. Mendiliniz bende kalmıştı. Cüretimi affedin. Bu cumada geçen haftaki gibi beni dinlemek lütfunda bulunursanız, yalnız sizin için söyleyeceğim. Kemal. Osman Paşa Hazretlerinin kerimeleri Perşembe günü size intizar edecekler küçük hanımefendi.
Teşekkür ederim yaver bey.
Ben müsaadenizi rica edeceğim. Evrak takibi için burada kalmam icap ediyor. Küçük hanımefendi hazretlerini köşklerine götürün.
Sizi dinleyeceğim Kemal Bey.